Herkese merhabalar. Ben Profesör Doktor Murat Şahin, anesteziyoloji ve reanimasyon uzmanıyım. Ee, Mayıs ayının e, yoğun bakım konusunda farkındalık ayı olduğu için sizleri yoğun bakım konusunda bilgilendirmeye çalışacağım. Yoğun bakımlar bildiğiniz üzere hastanelerin e, en önemli yerlerinden birisidir. Tabii yoğun bakımlar çeşitli isimler altında bulunmakta. Bunlar işte genel yoğun bakım olabilir, e, koroner yoğun bakım, e, ondan sonra e, kalp damar yoğun bakım, e, dahiliye yoğun bakım, nöroloji yoğun bakım gibi adlar alabilir. Bunun yanında da seviyelendirmesine göre birinci, ikinci, üçüncü basamak diye de adlandırılabilir. Yoğun bakımlarda biz hangi hastaları takip ediyoruz? İşte kritik durumda hayati tehlikesi olan hastaları burada alıp e, bütün hayati fonksiyonlarını takip ederek işlem yapıyoruz. Bunun yanında tabi buraya bakan bir uzman sürekli burada görevli olarak işini yapmakta. Dediğim gibi hastaların tüm hayati fonksiyonlarını takip ettiğimiz için burada görevli hemşireler, doktorlar bulunmakta ve bu hastalarımızla ilgilenmektedirler. O yüzden hastalara sürekli buraya servise hasta yakınlarının alınması uygun olmamakta. Belli zaman saatlerinde hasta yakınlarına bilgi verilip bazı yerlerde de hastalar yakınlarına, yakınlarına hastalar gö- gösterilmekte. Bu yüzden hasta yakınlarının en büyük dikkat edecekleri şeylerden birisi de ısrarla hastalarını görmemeleri, bilgi almaya çalışmamaları. Çünkü oradaki doktor ve hemşirelerin sürekli hastalarla ilgilenmelerinden dolayı hastaların rahat bir şekilde tedavi ve bakımlarının yapılması gerekmektedir. Çünkü yoğun bakımlarda hastalar tedavileri yanında bakımları da yapılmakta ve bu yüzden onlarla ilgilenilmektedir. Sizlerden ricamız mutlaka mutlaka hasta bilgilendirme saatlerinde bilgi alınması, bunun yanında bilgi almak için oranın meşgul edilmemesi en uygun olacaktır. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.